dört Mayıs'ta Anneler Günü'nde annene ne hediye almak isterdin?
Kıyafet alıyorum.
Aldın mı?
Doğum gününde de alırım.
Kıyafet mi alırsın? Kıyafetleri çok mu sever annen?
Sever, giyiyor.
Peki sen alınca daha da bir mutlu oluyordur herhalde.
Evet, beni seviyor, mutlu oluyor.
Buradan Anneler Günü'nden annene ne söylemek istiyorsun? El salla.
O da merhaba diyorum.
Anneler Günü'nde kendinize bir hediye almak isteseydiniz ne alırdınız?
Bir kıyafet alırım ama kendime tabak, çanak, tencere almazdım tabii ki.
Siz annenize ne almak isterdiniz?
Ben anneme ayakkabı aldım. on dört Mayıs'tan sonra inşallah her şey çok güzel olsun bütün anneler için. Hepimiz için her şey çok güzel olsun. İnşallah. Tek umudumuz bu.
on dört Mayıs'ta bir hediye almak isteseydiniz bu ne olurdu?
La güzel olurdu. Nasıl?
Ne almak isterdiniz hediye kendinize veyahut da annenize?
Annem yok, kendime bir yani bir baş eşarp, bir gömlek almak isterdim yani.
Anneler Günü hediyesi geldi mi?
Aldılar da gelmedi daha, yarın gelecek.
Ne aldılar?
<laughs> Vallahi bilmem, o sürpriz olacakmış. <laughs> İnşallah.
İnşallah Allah mutlu bahtiyar etsin inşallah.
Amin.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Anneler Günü'nde annene ne hediye almak isterdin?
Anneler Günü'nde anneme çiçek alırdım ya.
Genelde bir borcam alıyorlar, tabak alıyorlar, ev eşyaları alıyorlar. Neden çiçek?
Çünkü borcamdan fazlası var. Yani. Ama doğru, annelerden daha büyük bir çiçek göremeyiz. En güzel çiçek anneler. Anneler gününüzü kutluyorum. Sevgiyle ve saygıyla.
Aldım ki abi.
Ne aldın?
Şöyle bilez, bileklik aldım. Papatyalı. Abi mutfak, yani mutfak malzemesine baktım da yok ya. Yani hoşuma giden bir şey yoktur.
Peki buradan Anneler Günü için annene ve diğer annelere ne söylemek istersin? Kameraya bak.
Annemi çok seviyorum. Ona buradan selamlar gönderiyorum.
Kendime e, zaten her şeyi alabiliyorum. Kendime bir çiçek alırdım. Yani yeterli benim için. Ee, önemli olan önemsenmek, değer verildiğini hissetmek. Anneler Günü bir gününe sığdırmak zaten doğru değil. Annemiz her gün başımızın tacı. Ee, yani bir güne sığdırmakla olmaz işte, öyle bir şey.
Annenize ne almak isterdiniz?
<laughs> Anneme dünyalar almak isterdim. Anneme e, gönlümden kopan her şeyi almak isterdim. Onu gönlümden geçen her şey, her şeyi almak. Ama annemin bir öpücüğe e, talip olacağını biliyorum. Benim gönlümden öyle geçer. Annem de bir öpücük yeter zannedersem. Annelerin anneler gününü kutluyorum. Hepsi çok değerliler. Hepsi iyi ki varlar. Anneler Günü kutlu olsun hepsinin.
on dört Mayıs Anneler Günü yaklaşıyor. Annene bir hediye almak isteseydin ne alırdın?
Bir buket gül alırdım büyük kocaman.
Vallahi
Ya zaten annemi şu sıralar pek göremiyorum. Antalya'da işe başladı. Üç ay falan oldu. Bir iki gün önce görüştük. Yani onun istediği şeyleri alırdım. Büyük bir buket alırdım yani. Öyle.
Peki sen ne almak isterdin?
Ben şey alırdım ya. Annem orkideyi çok seviyor benim. Evde orman gibi oldu zaten. Orkide alırdım ya. Çok seviyor da bakamıyor. Yerine alışamıyor. Orkide alırdım ben. Başka var mı soru?
Buradan on dört Mayıs Anneler Günü için annelerinize ve diğer bütün annelere ne mesaj vermek istiyorsunuz? Kameradasınız.
Önce kendi anneme, e, bütün annelere olmak üzere anneler günleri kutlu olsun.
Yani kendilerine iyi baksınlar, çocuklarına sahip çıksınlar, iyi davransınlar, üzmesinler.
Üzmesinler.
Yani ne istiyorlarsa şu ana kadar yapsınlar çünkü ileride zaten çocuklarını göremeyecekler, evlenecekler falan. Yani iyi davranmalarını tavsiye ederim.
Ben de öyle düşünüyorum abi. Ben şey annemi çok seviyorum. Hiçbir şeyimize karışmıyor. Arkadaşım gibi. Kendisine buradan çok sesleniyorum. Kendisini çok seviyorum.